Sesim de biraz kısıldı. Ee, ben de şunu söylüyorum, e, ikinci başkanımıza ilaveten. Aslında üç buçuk yıl gerçekten biz e, yönetim olarak başta başkanımız, e, ikinci başkanımız, bütün yönetim kurulundaki arkadaşlarımız gerçekten e, çok özverili çalıştık. Hiçbir sorumluluktan kaçmadık. Galatasaray için her türlü e, yapılması gereken fedakarlıkları yaptık, görevlerimizi yaptık. Fakat son dönem e, biz çok üzüldük, çok eleştirildik, haksız yere eleştirildik. Ama hiçbir zaman ümidimizi yitirmedik. Bugün buraya gerçekten büyük bir inançla geldik. Ee, öğlen e, üç uçağıyla gelmiştik ve akşama kadar bu bir içimizde bir heyecan zaten vardı ve böyle bir sonucu hissederek belki burada bulunduk. Ee, Galatasaray Türkiye'nin en büyük camiası, Galatasaray futbol takımı da Türkiye'nin en büyük futbol takımı. Bu aslında başarıyı hak ediyor. Tabii ki bir son bir maç var. Ee, bu şekilde bir final Galatasaray'a yakışırdı. Ee, yine taraftarımızın ve camiamızın dediği gibi Mayıslar bizim olduğunu, Galatasaray'ın olduğunu bir kez daha gördük. Ve e, bu akşamki başarı gerçekten hocamızı da e, kutluyorum. O da çok e, aslında baskı ve eleştiri altında çalışmalarını yürüttü. Takımımız da öyle. E, başkanımızın rahatsızlığı ve rahatsızlığına rağmen özverili çalışmaları, yine ikinci başkanımızın geceli gündüzlü bu iş emek vermesi, e, işte bütün arkadaşlarımız e, Maruf burada, e, her e, her maçta bizimle birlikte burada ve gerçekten e, ben de hep şunu e, özlüyordum ve şunu hayal ediyordum. Burada görevimiz e, Galatasaray takımının başarısıyla belki ben kendi şahıs adıma konuşursam e, sona ersin. Böyle bir mutluluğu yaşayalım. İnşallah bu mutluluk bize e, nasip olacak. E, tekrar e, bütün camiamızı bu akşam e, mutluluklar diliyorum ve bu mutluluğu hep beraber yaşayalım istiyorum.
Hafta Gaziantep'le başladı. İnşallah kırk ikinci hafta Yeni Malatya maçıyla mutlu sona ulaşacağız. Mayıslar bizimdir. Tüm futbolcu kardeşlerimin, hocamın hepsinin alnlarından öpüyorum. Hepsine şükürler olsun. Böyle bir yönetimin parçası olmaktan gurur duyuyorum. Başta başkanımız, ikinci başkanımız, başkan yardımcılarımız. Galatasaray her şeyin en güzeline layık. İnşallah yirmi üçüncü şampiyonluğumuzu alıp beşinci yıldıza iki şampiyonluğumuz kalacak. Hayırlısı olsun inşallah. Teşekkür ediyorum. Saygılar.